Buradaki dehşet anını o an görseniz ha ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Eliniz ayağınız titriyor. Yani resmen bir tünel olduğunu düşünün. Alevin bir tünel olduğunu düşünün. İçinde itfaiye erlerinin, bizim zabıta arkadaşlarımızın.
on biri beş geçiyor. Bir duman kokusu geldi. Kafamı çevirmemle buranın anında alev alması ve insanların o anki panik halini kesinlikle ve kesinlikle yaşım elli sekiz, ömrüm boyunca asla unutamayacağım bir olaydı.
Aradan bir dakika geçti, ev yanıyor diye. Çok fazla sürmedi. beş dakikada yani bulunduğum yerden, hanım salı günü doğumu var. İkinci çocuğum geliyor inşallah. Doktordan buraya gelmem beş dakika benim. Ben dedim hani belki bir şeyler yapabiliriz. Ama beş dakikada inanın yolu gelmeme rağmen o alevleri görünce yapabilecek hiçbir şey yok dedim. Sadece karşısına geçip izlemek zorunda kaldım. O beş dakikada hani gelene kadar çok şey düşünüyorsunuz. Şunları yapabilirsiniz bunları ama hiçbir şey yapamıyorsunuz. Öyle ben yaparım, ben kurtarırım, içeriye girerim, müdahale ederim, öyle bir şansın yok. Oturdum, sadece aşağıdan izledim evimin yanışını.
Çocuklarımın psikolojisi de bozuldu yani. Ama bu korku yok anneciğim. Yok. Anlatılma, yani anlatıyorum ama ben şu an o heyecanı yaşıyorum.
Bir tane tilkiye denk geldik tabii bu bölgede. Can havliyle o kadar yukarı doğru kaçıyor ki yani tam üzerime doğru gelirken tutmaya çalıştım. Hatta tuttum da kendisini ama insanlar burada çok olduğu için hani herkesin elinde hortum var, e, kazma, kürek. E, onlardan korkusundan tekrardan elimizden kaçarak yangının içine maalesef kaçtı. Umarım kurtulmuştur.
Oturuyordum ve bir sigara yaktım. Üç dakika sonra şu karşıdan bir duman çıktı. Üç saniye sonra bir alev çıktı. Hanım balkondaydı. Hanıma dedim in. İn, yanıyoruz. Hanım telaşla çantasını almış. İndi aşağıya, bıraktık, kaçtık gittik. İki saat sonra geldiğimde ileriye geldim, baktım ki benim evimin bir perdesi duruyor, dedim oh ev yanmamış. Ya bu tarafa geldim, ne göreyim, itfaiye benim eve şey sıkıyor, su sıkıyor. Sanki milli piyango bana vurdu. yirmi sekiz dairenin iç- içerisinde bir benim ev yandı. Bir de beşinci kat. Zaten koltuk, kanepe, televizyon hiçbir şey kalmadı. Tesisat, mesat, elektrik tesisatı falan hiçbir şey kalmadı.
İçerisinde bir hava, bir sıvı bizim e, iki yüz metre kadar atabiliyor kendisini. Füze gibi, evet, e, iki yüz metre kadar gidebiliyor kozalak. Bu sefer yangın orada başlıyor. Bu e, kozalaklar bizim için çok tehlikeli. Yani yerleşim yerlerine yakın olan yerlerde olmasa daha iyi olur bizce.
Biz daha kahvaltı yapıyorduk. Sonra baktım oraya, balkona çıktık. Oradan yangın Yukarıya çıkıyordu. Sonra oradan şuraya geldi. Sonra da babam, annem ile ablam ile beraber kömürleri söndürmeye çalışıyordu. Sonra da burada arabalar vardı. Sonradan arabalar yanarken arabalar da bir yandan patladı. Bisikletimi hiç görmedim yandığını.
Görünce ne hissettin?
Görünce çok üzüldüm. Keşke benim bir bisikletim olsa. Bilmem sürerim.
O evin içerisine her girdiğinde o kokuyu alıyorsun ya, is kokusunu. Hele duvarların o simsiyah <laughs> boyanmış hali. Ya bu kadar kötü, bu kadar psikolojini çürütecek bir şey yok. O koku koku, koku her şeyi anlatıyor. Siz geldiniz, arabadan iner inmez aldığınız ilk şey neydi?
Direkt is kokusu.
Ki bu zaten dehşetin kokusu.